Geçen seneden değil de ondan önceki seneden bir tane hero şeyimiz vardı bizim. Totemimiz vardı. Peter Crouch totemimiz vardı. Bu Peter Crouch'la güzel bakalım bir totem yapalım ben.
Abi.
Abi.
Abi demesen iyiymiş ya.
<chuckles>
Abi.
Demesen iyiymiş ya.
Emre abi ya.
Abi olan Berat oldu bu arada. Üzüldüm şu an.
Emre abi.
<laughs>
Bir daha Crash demeyelim ha.
Emre abi yayını kapattı galiba beyler.
Abi Hiran'ı
İnternet iyi de sesiniz gelmiyor.
He.
<laughs> Abi Hiran'ı Berat'a veriyorsun.
Alo. Alo.
Hiran'ı Berat'a veriyorsun.
Alo.
Alo. <laughs>
<laughs>
Oh, Sınavdayım.
Mükemmel ya.
<laughs> Sesiniz gelmiyor.
Abi
O
Sevgili YouTube, aylardır yıllardır beklediğimiz Hero paketi sonunda geldi. 87, maksimum 87 overall'lı Hero açacağız. Geçen hafta bekliyorduk, gelmedi. Pazar günü sürpriz yaptı. Ben açıkçası pazartesi falan gelir diye bekliyordum. Pazar günü beni biraz şaşırttı. Lakin şaşırtmış olsa da arkadaşlar hero'larını hazırladı. Önce onların hero'larını açacağız. Sonra benim hero'mu açacağız. Bir sürü hero açacağız. Bu videoda bir sürü hero göreceksiniz. Geçmiş videolarımızı izlemediyseniz o videoları da izleyip like atabilirsiniz. Güzel paket açılışlarımız var. Bazı kartları değerlendirdik ve eğer ki canlı yayına da gelmek, ben de paket açtıracağım diyorsanız buradan Discord'dan açıyoruz abi. PlayStation'dan oynuyorsanız ekran açıyorsunuz, yine açıyoruz. Her türlü açıyoruz yani. Siz yeter ki açtırmak isteyin. O zaman ilk paketimizi açalım. Geçen seneden değil de ondan önceki seneden bir tane hero şeyimiz vardı bizim. Totemimiz vardı. Peter Crouch totemimiz vardı. Bu Peter Crouch'la güzel bakalım bir totem yapalım ben.
Abi.
Abi.
Abi demesen iyiymiş ya.
<chuckles>
Abi.
Demesen iyiymiş ya.
Emre abi ya.
Abi olan Berat oldu bu arada. Üzüldüm şu an.
Emre abi.
<laughs>
Bir daha Crash demeyelim ha.
Emre abi yayını kapattı galiba beyler.
Abi Hiran'ı
İnternet iyi de sesiniz gelmiyor.
He.
<laughs> Abi Hiran'ı Berat'a veriyorsun.
Alo. Alo.
Hiran'ı Berat'a veriyorsun.
Alo.
Alo. <laughs>
<laughs>
Oh, sınavdayım.
Mükemmel ya.
<laughs> Sesiniz gelmiyor.
O
O zaman Lexi'nin hero'larını açıyoruz.
Hangisi?
Oo, hem hero'su var hem de yanında ufak bir paketi var. Haydi bakalım.
İlk önce Hero'yu açıyorum abi çünkü bunun duplicate falan gelir. Haydi bakalım.
Olur olur, yeriz yeriz.
Aa, Solskjaer.
Sol.
Solskjaer.
Solskjaer.
Fırtına mıydı?
Solskjaer çok çok
Öyle bir şeydi herhalde.
FIFA 22'de iyiydi.
kötü ya.
Yani.
Evet, iki tane cesedimiz var.
Abi
Önce Crouch, sonrasında Solskjaer. Bakalım üçüncü talihli kim?
Şimdi abi hemen bir Ramirez açıp her şeyi.
Haydi bakalım.
İyi.
Topladı bu arada abi.
Yine totem geldi yine.
Brezilya mıydı Ramirez? Ben onu tamamen unuttum. Çünkü Ramirez.
Evet.
Hadi.
Albayrak.
Aa, Zafer.
Hayır. Ah be.
Plase trade'i var.
Abi o zaman.
Kobemir çok seviyor bu kartı ya.
Ha, evet.
Abi farkında mısın? Yavaş yavaş yükseliyoruz. Bak 30'da 40, 60 bu.
Ha,
Bir sonraki 100K falan olacak böyle.
<laughs> Öyle deme, kimse açmayacak.
Alo.
Sırada herkes arkaya doğru gidecek böyle ya. <laughs> Evet, bir hero daha açıyoruz. Botu'nun açıyoruz. Botu kim bilmiyoruz ama şu an. <laughs> Büyük ihtimalle biliyoruzdur da Twitch adını biliyoruzdur. Discord adını bilmiyoruzdur. Olsun. Olsun. Bayern München amblemi var. Max 87 temel kahraman oyuncusu.
Kadın mı? Yok, Donovan.
Dempsey mi kadın mı? Donovan mı?
Donovan.
Ama sol orta mı?
Beasley. 91 pace.
Daha iyiydi. Daha iyiydi.
Ortası oynar abi bu kart.
91 pace. Her şey vardı galiba bu kartın, değil mi? Kaç paramış baksana be.
100K 100K abi ben söyleyeyim.
Güzel. Şey özelliklerine bakabilir miyiz be? Boş duruyor çünkü.
Kart harbi iyi duruyor ya.
8 bakamayız. Peki.
Falan güzelmiş ya.
Olsun. <laughs> Evet, yeni kurbanımız Eyüp Ahmet. <laughs> Bugün SB ödüllerinden Dembele çektim. Güzel. Güzel. Serhat senin kanallar açık. Sen devam et. Haydi bakalım. Serhat bir önceki videoda Schneider açtık. Bence o videoyu izlemediyseniz izleyin. Sevgili YouTube.
Hayda.
Hadi bakalım. Brezilya.
Aha.
Aha!
Haydi.
Ramirez.
Ramirez.
Aa.
Ciddi mi?
Evet.
Ramirez başka yok ya.
Başka
Evet. Şans be. Güzel.
1 milyon coin.
Kabul
Abi bu ne bugün? Dünle bugün. Ne oluyor? Abi.
Eyüp abi lak. Eyüp abinin de kanalı açık bu sene.
Oy.
Bırak kanallar açık kalsın Ganyotçu.
Abi.
Nice be.
Ne diyorsun ya?
Nice be. Vallahi billahi nice be.
Abi ne oluyor?
Vur davulcu gerçekten. Vur vur. Ey yavrum be.
Fotoğrafa bak be.
<laughs> Adam yiyen adam geldi ya. Oğlum çok iyi oldu lan. Bak bir anda şu an şey oldu ha.
Abi ne oluyor bugünler? Bugünlerde.
Aa bir de Hero var doğru, hazır.
Basıyorum.
Serisinden Hero.
Evet.
Oo müthiş.
Hadi abi.
Bastım.
Hadi.
Walkout.
Allah'ım ya.
Dempsey mi?
Yok.
Walkout değil ya.
Donovan.
Donovan mı?
Veya Dempsey.
Dempsey'de.
Dempsey santrafor değil mi ya?
Yok.
Yok, Donovan santrafor.
Cam geçen sene şey kartı
X'e.
Şuradan bir devam ettirelim bakalım 87 Euro'ya bir şeyler yazılıyor.
Olsun hocam. Olsun.
Hah. Sendeyiz.
Ne kadar ki Magnum falan ya. Aa, Putin çökmüş.
Amerika görmeyelim lütfen. Abi Cahil. Cahil Cahil. Cahil gel.
Eric Evil değildir değil mi?
Orta belki oynayabilir ya. İki ön iyi oynuyor. Geçen sene oynatıyordum ben.
Hadi bakalım bir hero açalım.
Aha.
Kötü verecek bu arada. Hissettim kötü olduğunu ya.
İyi.
Yo yo.
Amerika'da kötü.
Donovan.
Donovan.
Donovan. Bu sefer Donovan artık yani.
Donovan. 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 Donovan.
Amerika'nın bütün versiyonlarını açtık.
Gerçekten ya. Kahrolsun
Oo ne diyor? Liberaller sinirlendi.
Kaç K?
<laughs> Carlos'un Amerika. Harika. Harika. Hadi bakalım.
Çok iyi. Berbatov muydu?
Aa! Hayır o Bulgaristan.
Çok kötü değil Berbatov ya.
Berbatovi. Berbatovi. Premier Lig.
Kötü değil bence.
Premier Lig kaç para?
Ne kadar ki?
200K ama.
Aynen.
Aynen.
O bu kadar düşük olamaz Berbatov ya.
Evet arkadaşlar, bu sefer bir yayıncının paketini açıyoruz. Taso abi PlayStation'dan da oynuyor. Ve evet. Max 87. Hadi bakalım.
Hazır mıyız?
Yep. Hazırız. Hazırız. Büyük ihtimalle o beni duyamıyor şu anda. Hazırız.
Fransa.
Fransa.
Sağ orta saha.
Guli. Juli.
Juli mi?
Güzel. Güzel. Güzel.
Bunu zorlasak oynatır mıyız ya?
Net W. Net W. Net W. Güzel açtık.
Ne hissettim biliyor musun abi? Bir kapta bilen var senin ya.
Yapma be. Çok kötü hissetmişsin gerçekten.
Abi çıkmıyor mu bu sene?
Abi ben böyle...
Bu sene iyi değil ya.
Crouch diye şey yapmadım. Crouch diye şey yapmadım.
Aha.
Park Ji-sung W.
200K. 200K.
İyi abi ya.
Güzel. CM'dir yani.
225K hatta güncel fiyatı abi.
Oynar yani. Oynar.
Seversin abi sen Parkinson'u biraz.
Geçen, geçen sene fazla ekmeğini yemedik yani.
Tamam, severim tabii ki. Çin işi, Japon işi. Kore yapımı her şeyi severim arkadaşlar ben.
Ay, oho.
<laughs> Ama normal dizilerini sevmem.
Eyvah. Videosu geldi abi o zaman kanala.
<laughs> Yani onların linkini atarım ben size yayından sonra. Hadi tamam.
Beklerim ama bak.
Güzel oldu. Güzel oldu.
Yapma.
Aa, dur ben bir finish çekeyim o zaman. Bir finish çekelim. Sevgili YouTube. Hero'ları açtık. Eğer siz de paketlerinizin açılmasını istiyorsanız Discord kanalımıza canlı yayına gelebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Like atın. Like. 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 Evet, 83 çarpı 10 açıyoruz. Arada Dark Knight'ın 83 çarpı 10'u var. Ateşle bakalım Dark Knight. Geçenki gibi olmasın inşallah.
Adı yeter ya herhalde.
İspanya. Oha. 84 açtık. 83 çarpı 10'dan 84 açtık.
10 numara.
İki tane 84 açtık.
<laughs> Adam PlayStation'ı kapattı.
<chuckles> Çekti fişinden direkt.
<laughs>
<chuckles> Fiş.
Galiba direkt interneti kapattı. <laughs>
Televizyondan fırlattı kontrolü direkt.
Gerçekten olabilir. Of.
What the fuck man? What the fuck?
Oyunu kapattım. <laughs>
<chuckles>
Ay çok kötü. Özür dilerim. Aa, güldüğüm için de özür dilerim ama bak ya bu ne yapıyorum, ağlıyorum abi, çok kötü geldi ya. Bu nedir abi? Ya iki tane 84 de vermezsin ki be kardeşim ya vallahi. Yapacak ben de küstüm şu an yani. 85 x2. Haydi bakalım. Güzel. Hadi lan oğlum bir niye yapıyorsun? Aa, geldi ya. Abi niye böyle yaptın? Harika.